Canım öğrencilerim, hepinize yeniden merhabalar. Artık kırk ikinci gün son videoyla birlikteyiz. Bu ders bu videoda ne yapacağız dersen, canlılarda enerji dönüşümleri ünitesinin son değerlendirme testini çözeceğiz. Hazırsan on dokuzuncu test birinci sorudan sorularımızı çözmeye başlayalım. Yukarıdaki görselde verilenler aşağıdaki hücresel yapılarla eşleştirildiğinde hangi yapı iki kez kullanılmış olmalıdır? İncelemeye başlayalım hemen. Solunumda oksidatif fosforilasyonun gerçekleştirildiği yapı neresidir? Kristadır. Yani beş. Fotosentezle görevli E T S elemanlarının bulunduğu yapı kloroplastın granasıdır. Bunu da yazdım. Hücrede glikozun pürüvata yıkıldığı yapı sitoplazmadır. Hemen dördü de yazdım. Solunumda görevli E T S elemanlarının bulunduğu yapı kristadır. beş. Bir kere daha kullandım. Calvin döngüsünün gerçekleştirildiği yapı e, kloroplastın stromasıdır. Onu da hemen üç diye yazdım. Krebs döngüsünün gerçekleştirildiği yapı mitokondri organelinin matriksidir. Onu da yazdım. Bu durumda hangi yapıyı iki kez kullandık? Kristayı. Bu yüzden sorumuzun yanıtı E seçeneğidir. Sırada ikinci sorumuz var. Aşağıdaki tabloda üç farklı canlının enerji dönüşüm tepkimeleri özetlenmiştir. Yukarıda verilen üç canlı için aşağıdaki ifadelerden hangisi ortak özellik olamaz? Birinci canlı H iki S'i oksitlemiş, kimyasal enerji elde etmiş. Bu durumda bir numaralı canlının kemosentez yapan e, kemoototrof bir canlı olduğunu düşünmem gerekir ve net prokaryottur. İkinci canlıya baktığımda H N O ikiyi oksitlemiş, kimyasal enerji elde etmiş. Bu da yine kemosentez yapan kemoototrof bir canlı. Üçe baktığımda amonyağı oksitlemiş, kimyasal enerji elde etmiş ve yine bir monomer sentezi yapmış. Bu da kemosentez yapan kemoototrof bir canlıdır. Buna göre ortak özellik olmayanı bulalım. A. Karbon kaynağı karbondioksit olup ortaktır ifadesi ortaktır, doğru. B. İnorganik maddeleri enerji kaynağı olarak kullanırlar ifadesi doğru. C. Bölünerek üremelerinde replikasyon sırasında çok sayıda orijin oluşturmazlar. Çünkü bu canlıların tamamı prokaryot olup prokaryotların replikasyonunda hatırla tek orijin noktası oluşmaktadır. Bu hiçbirinde <laughs> yok, yani net yanlış. D seçeneği E T S elemanlarına elbette ki sahiptirler, doğru. E seçeneği fotoototrof ve prokaryotik organizmalardır. Bu da doğrudur ve ikinci sorumuzun yanıtı C seçeneği olmak zorundadır. Ve üç. Oksijenli solunum sırasında gerçekleşen olaylarından hangilerinin gerçekleşmesinde A T P sentaz enzimi doğrudan görev almaktadır diye sormuş bize. Mitokondri zarları arasındaki protonların matriks sıvısına geçmesi sırasında elbette A T P sentaz enziminden yardım alırız. Burada doğrudan görev aldı. iki. Elektronların enerjisiyle protonların yüksek yoğunlukta bulundukları zarlar arasına pompalanması E T S elemanlarının görevidir. Burada A T P sentaz görev yapmaz. üç. Oksidatif fosforilasyon ile A T P sentezi yine A T P sentazın rol oynadığı bir süreçtir, bir olaydır. Buna göre sorumuzun yanıtı gördüğün gibi D seçeneği olmak zorundadır.
Ve dördüncü soru, bir hayvan hücresinde gerçekleşen bazı olaylar şunlardır. Bu olaylar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Bir numaralı olay Krebs döngüsünde gerçekleşir. İki numaralı olay ise E T S evresinde gerçekleşir. Üç numaralı olay glikolizde, Krebs'e hazırlıkta ve Krebs döngüsünde gerçekleşen olayımızdır. Dört numara ise oksijenli solunum yapan hücrede E T S evresinde gerçekleşir. Buna göre bu olaylar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diye soruyor bize. A'dan başlayalım yorumlamaya. üç ve dört numaralı olaylar tüm canlı hücrelerde gerçekleşir demiş. Bak bu ifade doğru. üç numaralı olay glikolizden dolayı evet gerçekleşir. dört numaralı olay da oksijenli solunumda ve oksijensiz solunumda E T S evresinde. N A D H'lar hidrojenlerini verir ve N A D artıya yeniden yükseltgenir. Laktik asit fermentasyonunda N A D H'ın hidrojenlerini e, pürüvat alır ve o da N A D H'ın yükseltgenmesini sağlar. Etil alkol fermentasyonunda da iki karbonlu bir bileşik olan asetaldehit yine N A D H'ın hidrojenlerini alır ve N A D'ın yeniden ortaya çıkmasını sağlar. Dolayısıyla evet üç ve dört numaralı olayları tüm canlı hücrelerde bir şekilde gerçekleştiriyoruz ki böylece fermentasyonlarda glikoliz devam edebilsin diye hatırla. E T S evresinde de oksijenli ve oksijensiz solunumda bol bol A T P üretiyoruz zaten. B seçeneği bir ve iki numaralı olaylar hücrede mitokondri organelinde gerçekleşir. Krebs matrikste, E T S mitokondri kristasında doğru. C seçeneği üç ve dört numaralı olaylar sitoplazmadaki glikoliz olayında gözlenir. Hayır, üç numara gözlenir ama dört numaralı olay bu hücrede hayvan hücresi olduğu için gerçekleşmesi gereken yer neresidir? Örneğin oksijenli solunumun E T S evresi ve mitokondri kristası olmalıdır. Yanlış. Sitoplazmada glikolizde N A D H'ın yükseltgenmesi gerçekleşmez çünkü net yanlış. D seçeneğine bak. Bir numaralı olay yani Krebs döngüsünde gerçekleşen F A D'ın indirgenmesi mitokondri matriksinde, iki numaralı olay kristada gerçekleşir demiş. Doğru. E seçeneğine bakıyorum. bir ve üç numaralı olaylar ve Krebs döngüsünde bir ve üç numaralı olaylar evet Krebs döngüsünde gerçekleşir demiştik zaten. iki ve dört numaralı olaylar ise E T S evresinde gerçekleşir. Evet, iki ve dört numaralı olaylar da bu hücrede E T S evresinde gerçekleşir. Doğrudur. Buna göre sorumuzun yanıtı C seçeneğidir. Ve beşinci sorumuz. Kemoozmotik görüşü araştıran bir öğrenci aşağıdaki ifadelerden hangisinde düzeltme yapmalıdır diye soruyor bize. A. E T S yardımıyla A T P sentezini açıklar. Doğrudur. Neydi kemoozmotik görüş? Mitokondride oksidatif fosforilasyon, kloroplastta fotofosforilasyonun nasıl yapıldığını açıklayan görüştü ve burada proton derişiminin yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru difüzyonla geçerken A T P sentaz adlı enzim A T P'yi üretiyordu bize.
B seçeneği A T P sentezi protonların mitokondri organelinde zarlar arası bölgeden matrikse difüzyonla geçişi sırasında gerçekleşir ve bu A T P üretimi oksidatif fosforilasyon olarak nitelendirilir. Doğru. C. A T P sentezinde A T P sentaz enzimi görev yapar. Doğru. D. Ökaryotik hücrede kloroplast ve mitokondri organelinde gerçekleşir. Doğru. Ama E'ye baktığımda substrat düzeyinde fosforilasyonun gerçekleşme mekanizmasını açıklar. Yanlış bir ifade. Oksidatif fosforilasyonu ve fotofosforilasyonu açıklamaktadır çünkü. Buna göre beşinci sorumuzun yanıtının E seçeneği olmasını bekliyoruz. Ve altıncı sorumuzdayız. Aşağıda kanalımızdan canlılarda enerji dönüşümleri ünitesini takip etmiş Melis'in aldığı notlar verilmiştir. Buna göre Melis'in aldığı notlardan hangileri doğrudur? bir. Etil alkol fermentasyonu maya mantarları ve bazı bitki tohumlarında gözlenebilir ifadesi doğrudur. iki. Fotosentezde fotoliz ile sudan ayrılan elektronlar sırasıyla klorofil, E T S, N A D P moleküllerine geçer. Aynen de öyle, doğrudur. üç. Oksijensiz solunumda glikoliz, Krebs, E T S basamakları gerçekleşir. Doğrudur. dört. H iki S yani hidrojen sülfür fotosentezde hidrojen, kemosentezde enerji kaynağı olarak kullanılır. Doğrudur. beş. Kemoototroflarda ışığı soğuran pigmentlere tabii ki de rastlanmaz çünkü onların ihtiyacı yok. Buna göre verilen ifadelerin hepsi doğru olup Melis aldığı notların hepsini doğru almıştır. Değil mi? Zaten değil mi? Bizi takip eden niye yanlış yapsın ki diyorum. Ve yediye geçiyorum. Bir miktar üzüm suyu bulunan havası vakumlanmış ortama maya mantarları eklenmiş, optimum şartlarda düzenek bir süre bekletilmiş ve aşağıdaki grafik elde edilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Üzüm suyu bulunan ortamda maya mantarlarımız var. Havası vakumlanmış ortam. Maya mantarları ortamda oksijen varsa öncelikle oksijenli solunum yaparlar. Ama burada olduğu gibi havası vakumlanan bir ortama bırakıldıysa ya da hamurun üstü kapatıldıysa örneğin etil alkol fermentasyonu yaparlar. Etil alkol fermentasyonun hemen hızlıca tepkimesini yazalım. iki tane etanol, iki tane C O iki elde edilir. Şimdi buna göre seçenekleri yorumlayalım. A. bir ve iki fermentasyon ürünlerine ait olabilir demiş. Şimdi bak, ürünlerin miktarı ne yapmalı? Artmalı. Bu ise nedir? Girendir. Girenin miktarı ise ne yapmalıdır? Azalmalıdır. bire baktığımda miktarı azalıyor, ikiye baktığımda miktarı artıyor. Buna göre ürün olmasını bekleme şansım yok. Hele de bir ürün olamaz. Bu ifade yanlış gördüğün gibi. Diğer seçeneklere bakıyorum. B. iki karbondioksit gazı olabilir. Neden olmasın? C. bir şeker olabilir. Evet, miktarı azalıyor. Neden olmasın? D. iki etanol ise ortamda birikimi mantarlarda zehir etkisi tabii ki de yapabilir. yüzde on ikinin üzerinde biriken alkol özellikle ilk olarak kendisini ilk üreten organizmayı zehirlemektedir. Doğru ki buna benzer etkiyi de insanlarda da yapıyor zaten. E seçeneği iki. iki karbonlu organik bileşik olabilir. Evet, iki karbonlu bir bileşiktir. Etil alkol dediğimiz bileşik C iki H beş O H'tır aynı zamanda formülü de. Buna göre E seçeneği de doğrudur. Sorumuzun yanıtı A seçeneğidir.
Sekizinci sorumuza geldik. Bir bitkinin gövdesine bağlı bir yaprak ışık geçirmeyen bir bariyer ile ikiye bölünmüş ve yaprağın X ile simgelenen kısmı mor ışık, Y ile simgelenen kısmı ise yeşil ışık ile aydınlatılmıştır. Mor ışık olan tarafta fotosentezin daha fazla olmasını, yeşil ışık ile aydınlatılan tarafta ise fotosentezin daha yavaş gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Buna göre birim zamanda yaprağın X ve Y bölgeleri ile ilgili aşağıdaki kıyaslamalardan hangisi düzeltilmelidir? A. Ortama verilen oksijen miktarı X büyüktür Y olmalıdır. Doğru. B. Tüketilen karbondioksit miktarı X büyüktür Y olmalıdır. Doğru. C. Fotosentez hızı X büyüktür Y olmalıdır. Doğru. Çünkü klorofil mor ışığı yeşilden daha iyi soğurur. Ve fotosentezde de biliyorsun ki soğurulan ışık kullanılır. Yeşili ise yansıtır. Yansıyan ışık fotosentezde kullanılmaz. Bu yüzden de bitkileri zaten klorofilin yeşili yansıtmasından dolayı yeşil renkli görüyoruz. D seçeneği organik madde üretiminde kullanılan A T P oranı. Elbette X daha fazla A T P kullanır, Y daha fa-, daha az A T P kullanır. Doğru. E'ye bakıyorum, tüketilen organik madde miktarı demiş. Bir kere organik madde tüketimi için solunumun hızı hakkında bir şey bilmem gerekir. Ancak o hız hakkında bir şey bilmiyorum. Zaten burada tüketilen C O iki miktarı deseydi mesela bu, e, eşitliğe doğru derdim ama bu şekilde bu ifade hatalıdır. Testimizin ve ünitemizin son sorusuna geldik. Hazırsan hemen onu da halledelim istiyorum. Aşağıda iki organel arasında gerçekleşen enerji dönüşüm mekanizması şematize edilmiş. Y organeli kloroplast, X organeli ise nedir? Mitokondri organelidir. Ki zaten girip çıkan maddelere baktığımızda da bunu anlayabiliyoruz. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. X organelinde gerçekleşen oksijenli solunum sırasında kimyasal bağ enerjisinin bir kısmı ısıya, bir kısmı A T P'ye dönüştürülür. Aynen de öyle, doğrudur. B. Y organelinde inorganik maddeler organik maddeye dönüştürülür. Evet, çünkü o fotosentez yapıyor. Doğru. C seçeneği X organeli yalnızca ışık varlığında aktivite gösterir. Hayır, mitokondri ışıktan bağımsız bir şekilde oksijenli solunum olayını gerçekleştirir. Yanlış. D seçeneği X ve Y organelleri aynı hücrede elbette ki bulunabilir. Kimlerde? Mesela bitkilerde, yeşil bitki hücrelerinde, mesela öglenada ve alglerde bulunabilir. Doğru. E seçeneği X organeli Y organelinin ürettiği bazı molekülleri tabii ki de kullanır. Neleri kullanır? Al işte bak, oksijenli glikozu kullanmış mesela. Buna göre testimizin ve ünitemizin son sorusunun yanıtı da C seçeneğidir. Evet canım öğrencim, seninle birlikte bir üniteyi daha bitirdik. Bir sonraki dersimizde ve konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Bana destek olmayı, bol tekrar yapmayı, soru çözmeyi sakın ihmal etme. Kendine iyi bak, sağlıkla kal ve hoşça kal.